Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte ha, Clash Royale videosu çekiyorum.
Benim benim var. Benim
Klanım yok galiba, klanım yok, evet. Klanım yok arkadaşlar. Hmm. Şöyle bir şey açalım. sekiz tane veriyor. Altın, mızraklı goblin, okçular,
Evet.
mini P K, goblin kulübesi yeni vermedi abi. Yeni vermedi.
Ben paraları verdim, karısı ağzına sıçtım.
Arkadaşlar bu birinci bölüm. Yeni bir şey var mıymış?
Ama kötü maçta hepsi kötü geri kalanı bir bakacak şimdi.
Hediye destansı.
Adam yerinden yerine geldi.
Ücretsiz veriyor. Duvar yıkıcılar. E, duvar yıkıcım vardı. elli tane ok alak. elli yani. Mızraklı goblin alak.
Ulan var ya ne uğraşıyorsun adamı be.
Bir de kulübe alak. Ha, şimdi. Yok o zaman biz bir tur atalım.
Abi kaçıncı başına geliyor?
Bir tur atalım bitsin yani. Bir, bir tur yeter herhalde. Ya da bir tur atmayalım yani. Bir tur da atmayabiliriz. Bu arada abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ha, şöyle. Şunu eklemem gerek.
Yere yere vurma.
Şöyle.
Ben oraya çıkamıyorum.
Şunu. Abi yenilmek istemiyorum. Yalan yok. Yenilmek istemiyorum abi.
Yere vurma, yere vur.
He.
Ya yere vur.
Ne yapalım?
Yere vur.
Şey, şey yapak yani.
Ben oraya çekemedim ya, bilmiyorum.
Abi öleceğim kesin. Kesin öleceğim.
Evet, evet.
Ama şimdi ölmeyebilirim. Bak çünkü şey. Ha, öldüm. Öldüm yani, orayı aldı.
Ben sana yerde altında
üç olsun bu, bir şunları salayım da devi öldürsünler abi. İskelet ordusu öldürür ya hemen devi. İskelet ordusu hemen dev öldürüyor. Bu arada arkadaşlar benim şeyim yok yani. Böyle bir şeyim yok.
Geliyor. Geliyor bunları. Geldi.
Bir
Gel abi. Gel geliyor.
şöyle.
Gel. Emre yerde kal, Emre yerde kal, gelsin bize.
He.
Bize gelsin bize. Gelsin gel. Emre yerde kal.
Abi kesin yenileceğim. Ama yenilmek istemiyorum yani. Yani rezil olmak istemiyorum.
Yerde kal, kıpırdama. Sağdan başla. Önünde deme, önünde. Dikkatli ol. Önünde bir yerde ol. Sağdan geldi.
Bizimkiler yendi.
Her şey Sağdan geldi.
Tamam abi de kaç dakika oldu işte onu bileyim. Dakika oldu.
Şimdi şöyle bir şey mi salsam, dev mi salsam?
Mehmet abi kalkıyorsa tamam mı?
Dev salmayayım bence abi. Dev salmayacağım.
Nasıl
Abi tamam bu varmış. Tamam da abi tamam da. Boşuna çıkarttık onu. Ha şimdi öldürebilir galiba. Onu öldürebiliriz. Ama öldüremeyiz artık. Ha öldürdü. Tamam abi öldürdük. Ha bu buradayken abi. Bu buradayken hazır biz bir ordu biriktirelim şurada. Bir ordu yeter bize ya. Ha bu arada arkadaşlar kulübe neden kullanıyorum? Çok adam spamları yani adam spamları oluyor. Yani spamları çok seviyorum. Şöyle birazcık sesi kısayım. Abi biraz biraz zamanım kaldı. Dev. Hadi devlen bunu yolladım. Devlen bu. Hadi yenersiniz. Hadi koçum hadi. Hadi size eminim. Ya o orayı alamazsınız, gittik abi.
Bak gel gel gel. Buna bak buna bak.
Hem de büyük.
Buna bak. Tam basın oldu. Adamın üstünü sakın basın.
Abi tamam ha. Tamam. Abi. Biz oradan bir ilerleyek. Rezil olmadım galiba. Galiba olmadım ya. Olmadım olmadım. Kesinlikle olmadım abi. Baksana bir sürü şey yolladım. Ama adam adam bir sıkıntılık yolladı ya. Onu yollamasaydın keşke abi sen. Abi yani. Yollamasaydın iyi olurdu.
Ya abi, adamın sakin ya. Adamın üstüne uğraşıyor ya.
Bir sürü şeyimiz öldü.
Ya vallahi vallahi
Ama iyi. Bir yandan iyi.
öldürmüş oğlum.
Dur abi yalnız dört dakika falan şey olmuş. Hop. Ee, arkadaşlar bu arada ben şöyle bir şey yapacağım. otuz gün para biriktireceğim. Ve ve arkadaşlar korona bittiğinde otuz gün para biriktireceğim ve Clash Royale Clash Royale kartı Clash Royale kartları alacağım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Arkaya yok ya.
Bir de şey alacağım arkadaşlar.
Arkadan baksana arkadan.
Clash Royale kartı alacağım.
Oğlum nasıl bir yere geldik lan biz?
Ve arkadaşlar ee, şey yapacağım.
Arkamdan gel bak ses aldım. Arkamdan gel.
Bir de Brawl Stars kartlarından alacağım.
Lan nasıl gördü ya? Ne güzel pusmuşum orada ya.
Brawl Stars kartı alacağım bir de.
Bir saattir. <laughs> Bunu var ya on kere bayılttım ha. Bunu on kere bayılttım.
Arkadaşlar.
Öldüremedik değil mi?
Kullanmayacağım onu.
Muhammed de Emo ölmeseydi belki öldürürdük. Vallahi çok korktum.
Tamam abi.
Baksana bin dört yüz tane hasarım var.
Ha.
bin dört yüz hasar ne demek biliyor musun?
Şu adamdan bir şey istemek istiyorum ama.
on dört kişi ölmüş demek yani. on dört kişi öldürmüşüm yani.
Dur ilk önce şey yapalım.
Adam kaç kişi öldürdüm lan? altmış tane bayılttım adamları.
Ee, böyle klanlara bakıyorum.
Mini ile öküz gibi sıkıyorum da. Öldüremedik.
Ana oluştursam mı?
Oynamayacağım sen Emre.
Arkadaşlar klan oluşturacağım.
On dakika
Bu arada arkadaşlar her gün bir video gelecek.
Mutlu.
Ve her gün bir video gelecek. He. Krallar. Krallar.
He.
Ana. Yanlış yazın.
Üç kişilik mi? Tamam tamam.
Krallar.
Biliyorum biliyorum.
Tamam abi.
Var bir tane kalır.
Şimdi rozet mi? Göz atalım bir rozetlere.
İki tane bir tane hangisi gelirse.
Ha. Türk. Türk rozeti koyacağım. Açıklama. Biz kralız. Biz kralız. Kralız. Tamam. Aç tur aç. Davetler.
Yok lan fark etmez. Lan Mamo. Bu ne fırtına? Ha gece mi oldu? Ne var lan bir tane?
Ha, gereken kupalar üç yüz,
Lan o diğer el var ya, o adam var ya, on kere bayılttım ha. Siz ölmeseydiniz adamları öldürürdük.
üç yüz, altı yüz, bin.
He?
bin yeter ya, bin.
Ne?
Konum ulaştır.
Ya oğlum kasıyor da uzaktasın.
Ya da üç yüz abi, çünkü abi e, çok kişi
Yakına gitme hemen. Sen hemen çok çok acelecisin bak az sabır.
konum oluş arası göz at.
Bekle biraz sabır.
Tamam, oluşturdum.
Tamam yandan gideriz de birisinin uzaktan kesin nişancı olması lazım.
Kart isteyeyim. Hmm, bunu isteyeceğim.
Mesela soldan adam gelirse, tersinde adam gelirse ben indiririm mesela.
İstek.
Yana üç kişi geldi, üç kişi indiremem ki.
Hiç kimse bize katılmadı ki abi. Ee, arkadaşlar size şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar günde bir video gelecek. Yani bu e, bugün attığım video ve yarın video gelmeyecek abi. Ee, video gelmemesinin amacı yani babamın telefondan çok arayanlar var ve o yüzden video çekemiyorum. Ama belli değil yani.
Ömer sus ya.
Yani bozulabilir. He, bozulabilir yani dediğim şey. Ve parti de yapacağım yani hızlı maç. Onlardan da yapacağım. Ee, şu an demek istediğim şey.
Nereye attın?
Güle güle arkadaşlar.
Başka nereye attın?
Ee, abone olmayı, like atmayı ve kesinlikle
Nereye attın?
kesinlikle like atmayı unutmayın. Doğrusu şöyle olacaktı. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar.
Lan bu ne lan senin? Nereye attın?
Güle güle.
Yanlış yere atıyorsun. Lan bu ne oğlum ya?
Lan.
On kere atıyorum.
Güle güle arkadaşlar.